Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde düzenleme kısmını inceleyeceğiz. Bizler için önemli olan iki nokta var. Ara ve değiştir. Bunların kısa yolu burada yer alıyor. Bizler metnimizde bir şey aramak istiyoruz. Araya tıkladık. Bakın burada bir panel açıldı. Buradan istediğimiz kelimeyi aratabiliriz. Size dedik mesela. Gördüğünüz üzere size hem burada gözüktü hem de burada sarı olarak bizlere gözükmüş oldu. Bir de değiştir kısmımız yer alıyor. Şöyle geldik, bakın burada. Hatta burada gördüğünüz üzere Word'u aratalım hatta. Bir Word'ü görelim. Bakın 3 adet Word kelimesi, hatta 4 adet Word kelimesi bizim içeriğimizde yer alıyor. Bizler bunu değiştirmek istiyoruz. Şöyle tıkladık, değiştir dedik. Bakın aranan kelimemiz Word. Yani biz bunu değiştirmek istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz bunu? Şöyle Excel diyelim. Buradan tümünü değiştir dersek tümünü değiştirecektir. Bakın komple hepsi değişmiş oldu. Tekrar bunu şöyle eski haline geçirelim. Tümünü değiştir diyelim. Değiştirdik. Aynı şekilde değiştir seçeneğine girdiğim zaman üst kısımdan bunu da aktif edebiliyoruz. Şöyle Word dedik tekrar. Bakın Word'u buldu. Sonrakini dedik. Sonrakini bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada git seçeneğimiz var. Bizler bir yere gitmek istiyorsak link gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bölüm kısmına gidelim. Ancak burada bir bölüm oluşturmadık. Sayfadan ilerleyelim. Şöyle tekrar şu metnimizi kopyalayalım. Enter'ladık. İkinci sayfamızı oluşturduk. Tekrar geldik buradan. Değiştir dedik. Git dedik. Sayfa numarasını girin diyor. 2 dedik. Git dedik. Bakın ikinci sayfaya geçiş sağladı. Bu diğer kısımları sonra göreceğiz. Değiştir seçeneğimizde filtreleme kısmımız var. Şöyle tüm seçeneklere geldik. Bakın burada eşleme ile alakalı daha detaylı bir ayar yapabiliyorsunuz. Büyük küçük harf eşleştir seçeneğimiz var. Bu ne işe yarıyor? Geldik buraya Word yazdık büyük harflerle. Bir de küçük harflerle yaptık. Bizler büyük harfle yazılanı değiştirmek istemiyoruz. Sadece küçük olanı değiştirmek istiyoruz. Değiştir seçeneğine geldik. Büyük küçük harfi eşleştir istiyoruz. Buradan Tekrar kelimemizi yazacağız. Şöyle Word yazdık. Yeni değer olarak da büyük olsun istiyoruz. Buradan da yalnızca tam sözcükleri bul diyelim. Tıkladık. Tümünü değiştir diyelim. Bakın bir tane Word buldu ve değiştirdi. Gerekli ince ayarlamaları da buradan yapabiliyorsunuz. Seç kısmına geldik. Buradan istersek CTRL A kısa yolu olan tümünü seç yapabiliriz. İstersek de buradan tümünü seç diyebiliriz. Nesne seç kısmı var. Şu an burada bir nesne yer almıyor. Ekle kısmından hemen bir resim ekleyelim. Hatta şekil eklesek de olur. Şeklimizi şöyle ekledik. Tekrar giriş kısmına geliyoruz. Şöyle boşa tıklıyoruz. Seç kısmına geldik. Nesne seçe tıkladık. Bakın nesnemizi seçip oynatabiliyoruz. Seçim bölmesi kısmına geldiğimiz zaman da bizim ekranımızda olan nesnelerin sağ kısmında layer mantığıyla katman katman görebiliyorsunuz. Şöyle şunu kopyaladık CTRL-C ile tekrar yapıştırdık. Bakın iki tane oldu. Şunun rengini değiştirelim. Kırmızı yaptık. Bakın burada sağ kısımda seçim kısmında iki katman olarak gözüküyor. Şu an kırmızı üstü olduğu için gördüğünüz üzere kırmızı gözüküyor. Bunların şöyle sürükleyip katmanı değiştirirsek mavi üst kata çıkar. Zaten bunu ekle kısmında detaylı olarak göreceğiz. Üst kata çıkıyor. Layer mantığı burada yer alıyor. Düzenleme kısmını tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.